Nasıl oldu kardeşim? Kardeş rüzgardan oldu. İlk kez gözümün önünde böyle bir şey oldu. Arabaya geldi. Ama bu araba zaten uçtu. Aa, gözüne toz girdi.
Ya Adana'da
Mehmet Bey nasıl oldu olay?
Vallahi nasılsın kardeş? Böyle uçtu rüzgar böyle aldı götürdü hepsini ya. Afet afet. Allah'tan korkmayan kafir.
Başka bir şey yok.
Hangi hastane abla? Şurada. Ben giderim. Bir şey demem de haberim yoktu. Yoksa ben giderdim sana. Bir hafta
Ali Bey.
Beni çekme ya.
Şeyden alacak, doğal afetten alacak.
Değil mi?